Emeklilerimize biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı için yapılacak <clears throat> zam oranları belli olmuştu. Memur emeklilerimiz için yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında artış sağlanmıştı. Ayrıca S S K ve Bağ-Kur emeklilerimiz için gerçekleşecek oran yüzde otuz yedi virgül elli yedi. Bu oran en son kabine toplantımızda beş puan daha ilave ederek bunu yüzde kırk iki virgül altıya çıkarmıştık. Bu bilinen bir durum aslında. Bu düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulmuş durumda. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Bey'in koordinasyonunda ben ve Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek Bey ve AK Parti Grup Başkanımız Sayın Abdullah Güler Bey'in katılımıyla bir toplantı gerçekleştirdik. Ve çalışmalar sonrasında e, belli bir noktaya ulaştık. Bunu da e, şimdi buradan on üç buçuk milyonu bulan S S K ve Bağ-Kur emeklilerimize bir müjde vermek istiyorum. S S K ve Bağ-Kur emeklilerimizin <clears throat> emekli aylıklarındaki artışı Ocak ayı itibarıyla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltiyoruz.